Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün her hafta olduğu gibi yine bir Euroleague videosu daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Euroleague'de otuz, otuz üçüncü hafta maçlar tamamlandı. Ve biz de o maçların sonuçlarına ve bu maçlar sonucunda oluşan puan durumuna bakacağız. İşte Euroleague'de otuzuncu hafta, otuz üçüncü haftada alınan sonuçlar. Real Madrid yetmiş iki, Olympiakos altmış üç, Fenerbahçe Beko maalesef yetmiş üç, Barcelona seksen iki, Alba Berlin seksen altı, Valencia Basket doksan, C S K A Moskova doksan yedi, Khimki yetmiş iki, Zenit Saint Petersburg seksen yedi, Asvel Lyon elli üç, Kızıl Yıldız yetmiş altı, Maccabi Fox Tel Aviv altmış dört, Bayern Münih yetmiş bir, Žalgiris Kaunas yetmiş, Panathinaikos seksen altı, Olimpia Milano seksen üç ve Baskonya yüz bir, Anadolu Efes yüz on bir. Bu sonuçlar itibariyle oluşan puan durumu da şu şekilde. Barcelona elli yedi puanla lider. Anadolu Efes elli beş puanla ikinci, elli dört puanlı C S K A Moskova üçüncü, elli üç puanlı Olimpia Milano dördüncü, Fenerbahçe Beko beşinci, Bayern Münih altıncı, elli iki puanlı Real Madrid yedinci, elli bir puanlı Valencia Basket sekizinci, Baskonya dokuzuncu, elli puanlı Zenit Saint Petersburg onuncu, kırk dokuz puanlı Žalgiris Kaunas on birinci, kırk sekiz puanlı Olympiakos on ikinci, kırk dört puanlı Alba Berlin on üçüncü, Maccabi Fox Tel Aviv on dördüncü, Asvel Lyon on beşinci, kırk üç puanlı Kızıl Yıldız on altıncı, kırk iki puanlı Panathinaikos on yedinci ve otuz altı puanlı Khimki on sekizinci. Euroleague'de otuz dördüncü hafta maçları şu maçla başlayacak. Maccabi Fox Tel Aviv Asvel Lyon. Bu maç Nisan'ın dördünde, bu erteleme maçı yirmi bir sıfır beşte başlayacak. otuz dördüncü hafta maçları da C S K A Moskova Asvel Lyon maçıyla başlayacak. Bu maç Nisan'ın sekizinde saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Aynı saatte Žalgiris Kaunas Panathinaikos'la oynayacak. Saat yirmi kırk beşte temsilcimiz Fenerbahçe Beko Real Madrid'le oynayacak. Saat yirmi birde Alba Berlin Kızıl Yıldız'la, saat yirmi ikide de Valencia Basket Baskonya ile oynayacak ve ilk, ilk gün maçlar tamamlanacak. Bir sonraki günde yani Nisan dokuzunda saat yirmide Zenit Saint Petersburg Maccabi Fox Tel Aviv ile, saat yirmi birde Olympiakos Khimki ile ve saat yirmi bir kırk beşte de Olimpia Milano Anadolu Efes'le oynayacak ve otuz dördüncü hafta maçları da tamamlanmış olacak. Videomu beğendiyseniz alttan like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve evde kalın arkadaşlar.